Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Herkese merhabalar. Bugün yirmi bir Mayıs Perşembe günü Ay Boğa Burcu'nda başlıyoruz küçülen fazla. Gün içerisinde de Boğa Burcu'ndaki seyrine devam ediyor olacak. E, Ay Boğa Burcu'ndayken e, biraz daha hani e, somut olarak sahip olduklarımızı ve onun devamlılığıyla alakalı e, onu güvende tutmak, istikrarın devamlılığı, e, şartlarımızı biraz daha risk almadan e, sağlam halde ilerlemek istediğimiz zaman dilimleridir. Gün de bu etkiyi barındırıyor. Fakat şimdi ilk açımız sıfır iki sıfır ikide kesinleşecek ve açıkçası bu yarınki yeni ayda da kendini gösterecek bir açı. Venüs ve Neptün arasındaki kare açı çok da sağlam bir zeminde değilmişiz hissiyatı verebilir. Venüs'ün de retro olması neticesinde özellikle daha önceden adımını attığımız, e, hani başlattığımız girişim olarak e, aksiyon aldığımız konular hususunda sonuçlanmayan, kayba uğradığımızı düşündüğümüz konuları e, birazcık hatırlatabilir bize. Aynı zamanda bu zaman dilimi ilkili ilişkiler ve işte sosyalleşmek yönünde de yanlış anlama, yanlış anlaşılma yönünde de bizi tetikleyecek. Yanılsamalara e, ve aynı zamanda kandırılma ve e, hani kandırma potansiyelini de ön planda tutabilecek bir enerji. Tüm gün etkisi altına alacak, bir gün önceden hissetmeye başladığımız ve yarınki yeni ay nedeniyle de bir süre daha hissedecek olduğumuz bir etki barındırıyor. E, dikkatli olmakta fayda var. Bu parasal kaynaklarımız hususunda da e, bizi birazcık hani etkileyebilecek bir enerji. Hani belirsizlik neticesinde etkileyebilecek bir enerji. Sonraki açımız ki ayrıca bugün günün son açısı yirmi iki on sekizde kesinleşiyor olacak. Ay ve Neptün arasındaki bu sefer sekstil açı özellikle gece saatleri, yani yirmi bir on sekiz ve yirmi üç on sekiz aralığındaki iki saatlik zaman dilimi estetik açıdan, artistik açıdan, hani görsel olabilir, hani sanatın her konusunda bir kere yaratıcılığı ön planda tutabilecek olduğumuzu gösteriyor. Hani bu tarz bir enerjiye ihtiyacımız varsa gece saatlerinde bu ilhamı alabilecek olduğumuzu söyleyebilirim. Aynı zamanda biraz daha olaylara pozitif bakmak, iyimser bakmak, daha koşulsuzca sevgi gösterip beklemek hususunda da bizi tetikleyebilecek bir enerji. Gece saatleri biraz daha iyicil ve akıştayız ama sabahları, sabah saatleri itibariyle o Venüs ve Neptün arasındaki kare açının kesinleşmesiyle birlikte o içteki o belirsizlik, net olamamanın verdiği kaygı, çünkü Ay Boğa burcunda bizi birazcık gün içerisinde etkisi altına alabilir. Günün son enerjileri de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.